Merhaba, bu videoda birleşim mühendislik halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Birleşim mühendislik için on bir, on iki ve on üç Ağustos tarihlerinde halka arz talepleri toplanacak. Bir lot dokuz lira on kuruştan satılacak. İskonto oranı yüzde on dokuz nokta dokuz. İskonto oranını düşük bulan aracı kurumların bulunduğunu not edelim. otuz üç milyon lot artı altı milyon ek satışla birlikte toplam otuz dokuz milyon lot halka arz edilecek. yüzde ellisi yani on altı milyon beş yüz bin lot bireysele, yüzde otuzu yani dokuz milyon dokuz yüz bin lot yüksek talepli başvuru yapanlara ve kalan yüzde yirmi de yurt içi kurumsallara dağıtılacak. Yüksek başvurulu taleple kastedilen bin bir lot ve üzeri talepler. Yani bireysel için bin lot ve altı ayrı bir grup olacak. bin bir lot ve üzeri talep yapanlar ayrı bir grupta toplanacak. Kendi içlerinde dağıtım oranları hesaplanacak. üç yüz beş yüz lotla katılanlar için veya iki bin üç bin ve üzeri katılım yapacaklar için problem yok. on bin lira civarı yani bin lot civarında talep yapacaklar için acaba hangi grupta yer almaları daha avantajlı olur? Elimde yeterli istatistik verileri olmadığı için bu sorunun cevabını veremiyorum. Mesela bin lot civarı talep yapacak arkadaşlar bin bir yaparak yüksek başvuru grubuna mı gireceksiniz yoksa bin lot ve altında kalarak bireyselde mi kalmayı tercih edeceksiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Belki tahsisat gruplarına hiç takılmadan normal talebimizi yapmak daha iyi sonuç verebilir. Halka açıklık oranı ek satış dahil olursa yüzde otuz sekiz oluyor. Yıldız Pazar'da işlem görmesi bekleniyor. Dağıtım yöntemi oransal. Hangi banka ve aracı kurumlardan katılabiliyoruz? Videoyu durdurup listede bankanız var mı yok mu kontrol edebilirsiniz. Bu arada videoyu beğenirseniz sevinirim. yüz seksen gün boyunca bedelli sermaye arttırımı yapılmayacağına ve ortakların halka arz fiyatı altında hisselerini satmayacağına dair taahhütler verilmiş. Fiyat istikrarı politikası otuz gün boyunca uygulanacakmış. Sağdaki tabloda şayet hisse tavan yaparsa oluşacak fiyatlar bulunuyor. Birleşim mühendislik yüksek binaların, otel, iş merkezi, A V M ve özellikle hastane gibi binaların inşasında ısıtma, soğutma, havalandırma, sıhhi tesisat, yangın tesisatı vesaire gibi her türlü elektrik ve mekanik tesisat işlemlerini yapan bir firma. Buna elektromekanik işlerde deniyor. Halen sürmekte olan projelere hızlıca bakalım. Medicana Ataköy Hastanesi, Borsa İstanbul Binası, Türk Hava Yolları Kargo Binası, Ziraat Kuleleri, İstanbul Tower, Vakıfbank Genel Müdürlüğü ve saymadığım birçok proje devam etmekte. Elektromekanik tesisat tutarı bir inşaat projesinin Yatırım tutarının yüzde yirmi ila yüzde ellisi arasında değişmekteymiş. Standart konutlarda yüzde on beş yirmi iken hastanelerde yüzde otuz beş, ilaç fabrikalarında yüzde elliye kadar çıkabilmekteymiş. Halka arzdan elde edilecek gelirin yüzde kırkı ile kısa vadeli banka kredileri ödenecek. yüzde yirmi otuz ile büyüme hedefleri doğrultusunda şirket satın alınacak. Kalan yüzde otuz kırk ile de işletme sermayesi güçlendirilecekmiş. Aslında şirketin işletme sermayesi pozitif. Cari oran bir nokta otuz iki iyi seviyede. Borç var mı? Evet var. Finansal borçların varlıklara oranı yüzde yirmi civarında. Finansal borçların şirketin halka arz fiyatı ile oluşacak piyasa değerine oranı ise yüzde on üç. Şirket iki bin on sekizde zarar etmiş. iki bin on dokuzdan bugüne kadar hep kar etmiş ve karını artırmış. iki bin yirmi bir ilk çeyrekte otuz milyon kar var ki geçen sene ilk çeyrekte sekiz milyonmuş. iki bin yirmi karı ise altmış milyon. Yani bu sene ilk çeyrekte geçen senenin yarısı kadar kar yapılmış bile. F K oranına bakarsak iki bin yirmi karlılığını baz aldığımızda on beş nokta kırk yedi yapıyor. Fakat kar ilk çeyrekteki gibi yüksek devam ederse F K yedi oluyor. F K sabit kalır dersek hisse fiyatının karlılıkla birlikte yükselmesi beklenebilir. Aynı tarihlerde Girişim Elektrik de halka arz olacak. O videoya da kanalda bakabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.